Bu tartışma bildiğiniz gibi tarih içinde Kuran mahluk muydu değil miydi tartışması çok büyük arızalara yol açmış bir tartışmadır. Mutezile'nin özellikle siyasi iktidara hakim olduğu Abbasilerin bir döneminde İslam dünyasında çok büyük arızalara yol açmış bir tartışmadır bu. Bugün bu Selefilerin tam karşısında yer alan bir modernist düşünce ve onun müntesipleri tarafından bu devam ettiriliyor bu tartışma. Kur'an-ı Kerim'in tarihsel bir metin olduğunu söylüyorlar mesela. Bu tarihsellik iddiasının arkasında sakat bir vahiy tasavvuru var. Pek çok modernist vahyi şöyle anlıyor, şöyle anlatıyor. Bu metinlere rastlarsınız, görürsünüz. Cenab-ı Hak vahyi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kalbine indirmiştir. Cebrail'e düşman olan bilsin ki Allah'ın izniyle Kur'an'ı senin kalbine indiren odur ayeti kerimesinden hareketle vahiy kalbe gelen bir şeydir. O zaman literal bir şey değildir. Söylenen, dinlenilen, ezberlenen bir şey değildir. Kalbe gelen bir şeydir. Bu o zaman bir manadır. Bu manayı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ihtiyaç hasıl olduğunda, gerek gördüğünde, durum icap ettirdiğinde kendi kelimeleriyle söze döker. Aslı o mana olduğu için bu peygamberin sözüdür denmez. Kaynağı oradadır çünkü. Potansiyel olarak onda mevcuttur. O potansiyeli kelimelere dile döker peygamber. Bu anlamda Allah kelamıdır. Ama peygamberin dilinde telaffuz edilip dile geldiği için, söze döküldüğü için aynı zamanda peygamberin de sözüdür derler. Ve bu anlamda evet Kuran peygamberin sözüdür demekte bir beis görmezler. Peki peygamber o kalbindeki potansiyelden hareketle bunu dile döküyorsa, o içinde yaşadığı ortamın şartları, icabatı neyse o çerçevede bir söz söylüyor demektir. Dolayısıyla o ortama mahsus bir sözdür bu. O ortamı bağlar. Ondan sonraki ortamlar için bağlayıcılık özelliği yoktur. Olsa olsa bir örneklik ifade eder. Tarihsel olması önemli ölçüde böyle bir kurguya dayanır. Tarihsel olduğu iddiası böyle bir kurguya dayanır. Bir başka iddiaya göre vahiy, Kuran tamamen Cenab-ı Hakk'ındır. Mana olarak da, lafız olarak da Cenab-ı Hakk'a aittir. Ama belli bir tarihsel durum dikkate alınarak indirilmiştir.
Diyelim ki vahyin devam ettiği, nuzul sürecinin devam ettiği bir aşamada işte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hilalleri sordular veya ganimetleri sordular veya infakı sordular. O olay üzerine bir ayet indi. O olayı bağlar. O soruyu soran toplumu bağlar. Onun dışındaki tarihlere ve coğrafyalara hitap etmez, şamil olmaz. Bu anlamda tarihseldir. Dolayısıyla bizi de bütün Kuran ayetleri bir kalıp olarak, bir şablon olarak bizi bağlamaz bugün. Bugünün problemlerine biz eğer Kuran ayeti bugün inseydi farklı bir hüküm getirecekti, farklı bir çözüm getirecekti. Dolayısıyla bu farklı çözümü biz kendimiz bulacağız. Kur'an'dan hareket edecek miyiz? Evet. Hangi anlamda? İlke anlamında. Kuran bize genel ilkeler verecek. O genel ilkelerden hareketle hukukun, kanunun, somut yasanın içini biz dolduracağız. Kuran bize diyecek ki hırsızlık kötü bir şeydir. Hırsıza verilecek cezayı bugün biz belirleyeceğiz. Zina kötü bir şeydir, cezasını biz belirleyeceğiz. İlke verecek bize Kuran. Bu anlamda tarihseldir. Cezalar da tarihseldir, hükümler de tarihseldir. Sosyal boyutu olan hemen her somut normatif hüküm tarihseldir. Böyle dediğinizde işte Kuran üzerindeki tartışmalardan birinin tarafı oluyorsunuz. Kuran mahluk bir kelamdır diyenlerin bu sözü istismar suretiyle ortaya koyduğu bir tarafa, bir iddiaya taraf olmuş oluyorsunuz. Bunların ikisi de arızadır. İkisi de doğru değil. Asıl olan kelam-ı nefsi, kelam-ı lafzi ayrımına gitmek suretiyle elimizdeki formun dahi Cenab-ı Hakk'ın vahyin tensibinden, denetiminden geçtiğini söylemektir. Bu Kuran ayetlerinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de Cebrail Aleyhisselam'ın da bir harf katkısı yoktur. Onlar tamamen vahiy karşısında nötrdür. Nötr birer alıcıdır, nakledicidir. Bundan ibarettir. Yoksa peygamber sözüdür dediğiniz anda Allah korusun bu küfür olur. Tarihsel bir metindir dediğiniz anda küfür olur. Bu hassasiyeti göz önünde tutarak bu cümleyi minhu beda bila keyfiyetin kavlen cümlesini bütün bu arka planı ve mevcut aktüel durumu dikkate alarak okumamız lazım.